Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Karşı piklerde Hecarim'i görür görmez Riven'ı çektim. Yorumlarda soruyordunuz abi Hecarim çok güçlü, nerf yedi ama hala oraya buraya gidip gank atıyor, milleti kesiyor. Ne yapabiliriz? İşte dostlar, şu an metada olan Riven'ı Hecarim'in kafasına vurabilirsiniz. Direktmen counter jungle yapmayı göstereceğim zaten sizlere Hecarim'e karşı. Direkt abi adamın red side'ından başlayacağız dostlar. Çünkü Riven Hecarim'i gördüğü yerde bir level, beş level, on level, on beş level fark etmeksizin kesme yetisine sahip. Zaten Hecarim'in iki büyük counter'a konusunda benim size söylediğim pickler bir Riven, iki Master Yi pickleriydi. Bu picklerle Hecarim'i gerçekten yok edebilirsiniz. Master Yi picki şöyle, biraz daha karşı takımda C C varsa, işte sizi durdurabilecek şampiyonlar varsa Zhonya basabiliyorlar Q'nuza, bu şekilde dodge'laması basit Master Yi ama Riven'ı dodge'laması o kadar da kolay değil diğer şampiyonlara kıyasla. Bu yüzden Riven Jungle gerçekten inanılmaz güçlü oluyor. Ve early game'de adamın oyununu tamamen bitirip zaten middle'da da late'de de Hecarim'den güçlüsünüz, öyle söyleyeyim. Oyunun hiçbir dakikasında hiçbir şekilde kesemiyor Hecarim Riven'ı dostlar. Tabii ki doğru bir build'de oynarsanız. Direkt dümdüz asas build'de oynamayacağız bu maç. Mesela yarı kalacağız, sonra direkt Divine'a başlayacağız. Sonrasında anti-heal Amaranth şeklinde gidebiliriz. Evet, gelmezse güzel olur Akali. Şu şekilde red'ine bir totem atacağım. Burada herhangi bir totemini görmüyorum hala. Direkt kafa attık buraya zaten. Ee, belki görünür totem attıysa haberimiz yok dostlar.
Zafer şafağın olacak.
Adam e, golem başlama ihtimaline karşı direkt olarak red'e girmeyeceğiz. Öncelikle adamın keskin gagalarını, yani kuşlarını çalacağız. Ondan sonrasında girerse red'inde adamı kesmeyi başaracağız dostlar. Taktiğimiz bu şekilde. Abi az vuruyorsun ya. altı hasar atamadın mı ona?
Aydınlatacağım.
Evet. Thresh mi? Abi Thresh geldi bottan buraya. First Blood da taptan geldi. Muhtemelen bu buraya geldiyse Hecarim bizim jungle'ımıza girmiş demek oluyordur dostlar. O yüzden biz de burayı bırakmamamız gerekiyor. Bizim jungle'ımıza bakmaları gerekiyor açıkçası.
Kılıcıma erdem ve düzen
First Blood geldi en azından takımdan. Evet, Voli geliyor. Gel buraya. Keseriz bu arada. W attım, stun'ım var. Q'm da dönecek. Gel, o Q'yu tutturduğun an ölür. Gel. Çok güzel. Zaten kaçamadı. İkinci killini de almış oldu Yone. Ve Voli'nin oyununu bayağı dehşetül vahşet durumlara düşürdü diyebilirim. Jhin'le Maokai, Akali üçü beraber benim red side'ıma giderse Hecarim'i bulabilirler. Muhtemelen orayı dönüyor. Evet, evet jungle'ımda minimap'ten gördüğünüz gibi. Evet, Voli geldi. Ben şu an buraya odaklanmam gerekiyor. Ama Voli bir level neden geliyorsun üstüme? Smite'ımı bekliyorum bilerek. Evet, alalım bu kill'i de biz alalım. Çok güzel. Hecarim iki camp'imizi çalmış jungle'ımızdan. Ama kill verdi. Biz ise iki adet kill al, al, bir tanesini alarak bir tanesini aldırarak ve üç camp dönerek arkadaşlar kâra geçmiş olduk. Gayet tatlı oldu bizim için.
Voli niye üstümüze yürüdü, ben oradayım ya. Adam muhtemelen arda arda iki defa ölünce dostlar tilt oldu diyebiliriz. Yani jungle niye gelmiyorsun, niye burada değilsin tarzında ama yani gelse jungle'ı da keserdim. Öyle söyleyeyim ama sadece Thresh garip geldi. Muhtemelen orada ward vardı dostlar.
Korkularından kurtul.
Ee, o yüzden geldi gitti. Ne, ne oldu anlamadım yani. Veya Lux niye gelmedi orada ward varsa. E isterseniz maç sonunda e, bitişinde arkadaşlar bir iki dakika izlemeyi açıp izleyelim. Ne olmuş o dakikada. Rakip takımın görüşü neymiş, ne yapmışlar. Gel bakalım buraya. Flash attı ya. Q flash atacaktım. Hemen seni kurtaralım. Evet, ultim geldi. Çok güzel, ultisine harcamasına rağmen e, kesmeyi başardık. Aynı zamanda burada bizim aldığımız campler çıktı. Botumuzdan da double kill geldi. Karşılığında Yone'miz öldü. E, kill takası şeklinde öldü ama kötü değil o kadar. E, midimiz öldü bir de. Şöyle voleyi. Aa, bu adam ölmez bu arada. Hiç girmeyeceğim. Baksanıza ölme şansı yok bu adamın. Tamam, jungle'ını dönelim biz de. Voley'e bir baktım, ben onu dört level falan zannediyordum. Adam beş olmuş. Ama bunu aldıktan sonra oynayabiliriz üzerine bu arada. Muhtemelen bizim o jungle'da olduğumuzu biliyor. Hecarim de diğer side'dan benim jungle'ıma geçecek. Gir abi ona. Gir abi, gir gir. Gir gir gir. W'm var daha. Çok güzel. Direkt olarak bir tur daha kesmeyi başardık. Ve ultisini de aldık dostlar. Baya güzel oldu burası. Mid'de niye Tristana mid kuleyi açıyor? Akali niye öldün ki?
Savaşmak benim kaderim.
Mid baya kötü oldu bu arada. O Tristana kuleyi kazır ve Tristana da sıkıntılı bir picktir. Bu oyunu öne geçmiş olsak bile kapatmak her zaman zordur. Evet, Hecarim jungle'ıma girmiş. Diğer camp'imi almamıştır inşallah. Evet, almaya çalışıyor ama vermeyeceğim. Gelmek istiyorsa gelsin alsın.
Asla bağışlamaz.
<laughs> Tehdit de ettim adama. Ben yine iki camp çaldım. Yine o bir camp çaldı bu arada. Her türlü kârdayız arkadaşlar. Hecarim'in bayağı önündeyiz. Bu sebeple. Red'ime gelemez zaten. Kendi red'ine gidecektir. Evet güzel. Top'ımız kill aldı. Şu mid'e bakacağım. Tristana'yı aslında flash'ım varken alabilirim. Ulti atsa da yakalayabiliriz. Şöyle. Bir tane daha. Yo, yetişiriz yetişiriz. Exhaust attı ama skill'lerim dönüyor. Ya yine gerek kalmadan kendi işimizi kendimiz sonlandıralım. Ultimizi kafasına vuralım abi. Bu ulti e, tekrar dönme olayı çok güzel oldu ya. Riven bayağı güçlü oldu. Yani düşünsene arkadaşlar, LoL P C'de böyle bir şey gelse millet Riven O T P olur. Wild Rift'te böyle bir şey geldi. Daha Riven oynamıyoruz jungle'da. Top'ta oynamaya çalışıyoruz. Benim anlamadığım bu. Abi öğrenin şu şampiyonu. Oynayın jungle'da mis gibi çar. Detaylı öğretici A'dan Z'ye Riven istiyorsanız da söyleyin. Gerçekten öğreteyim ben sizlere. A'dan Z'ye böyle en ufak en ince detayından her şeyini anlatabilirim. Skill'leri, pasifi, limitleri, nerede nasıl girmesi, nerede nasıl çıkması, hangi dakikada nasıl bir gücünün olduğu hepsini detaylandırırım ben size.
Evet, bunu yakalayamadık. Alamete de gelirse botumuz güzel olur. Evet, bu burada bizi keserler. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Akali şöyle şöyle buna bak. Tristana'ya bak. Tristana tek yiyor. Tristana tek yiyor. Aldım zaten. Evet, Tristana W'süyle içeriye girdiği için cezasını ölümüyle, yani canıyla ödedi dostlar. Yanında duosu Thresh de gitti bu arada. Yani alamet bize ait oldu. Hatta Alev'i de çok rahat alabiliriz. Hatta yukarı kuleyi bırak, mid kuleyi açacağız bunu, canı mid kulesinin full olduğu için. Oradaki tüm barikatlarla beraber mid kulesini de almış olacağız burası sayesinde. Yani çok abarttılar orada kazandıkları şeyi. Abartmayıp kuleye vurmaları gerekiyordu. Kuleye vursalardı zaten Yone'yi kesmişlerdi yani. Gayet güzel olurdu ama Akali güzel girdi. Tamam, biz de devam edebiliriz. Şu Hecarim'e bakacağım direkt. Ah be, çok az canı kaldı. Ya kulenin hız daha hızlı olacağını düşünerek e, acele etmemiştim. Alevi kesti sağ olsun bizim çocuk. Yok mu kempe? Vallahi yokmuş. Kendi jungle'ımıza döneriz o zaman.
Kılıcımla aydınlatacağım.
Yukarıda kalan tek side kulesi var dostlar bu arada. Ee, böyle oyunu kapatma pozisyonlarında yapmanız gereken şeyi genelde söyleyeyim ben size. Mesela öncelikle üç dış kuleyi sırasıyla alacaksınız. Bir taraftaki dış kule bitmeden diğerinin ikisine oynamak trolldür. Bir e, dış kulelerin üçü de gittikten sonra ilk dış kuleler, sonrasında ikincilere geçeceksiniz. Bunu nereden açmaya başlayacaksınız? Side'lardan, yani sağdan ve soldan, yani bot ve top koridorundan, sonrasında mid koridorundan. Oyunu open atmak istiyorsanız bu şekilde atabilirsiniz. Gidip sürekli teamfight kovalayıp, kovalayıp aram gibi oynamak emin olun size hiçbir şey kazandırmaz. Sadece zarar verir. Rakip takım da bir ara fight kazanabilir elinizden. Bu da rakip takıma comeback şansı verecektir. Yani eğer ki oyunu kazanmak istiyorsanız objektiflere ve kulelere odaklanınız dostlar. Mesela Hecarim gidiyor. Onu kovalayacak mıyız? Hayır. Evet, Tristan'a geldi. Tristan'a sıkıntı olabilir. Arkasını görmüyoruz çünkü. Thresh var. Bir tane gördük. Bizim çocuklar kesti. Ben onları aslında keserim de. Şöyle bir selam versek. Yok yok. Ulti ultim var. Kaçalım buradan. Dümdüz kaçalım bizim çocuğa doğru. Evet, gel bakalım, yarığım var. Yarığımı bu şekilde stackleyip çıktım. Çok güzel. Dalga geçtik adamla adeta. Şöyle ultim de var. Ultim var, ultim var. Açamadım ki. Çok uzun C C yedik. Çok uzun C C yedik dostlar ya. Ultimi açsaydım E ile kayacaktım. Sonra bir de Tris'e dönecektim. Çünkü yarığınız olduğunda bu şekilde yani bir tık gezebiliyorsunuz rakiplerin arasında. Ama biz beceremedik bunu.
Abi Jhin fena buff yedi. Olmuş zaten baksanıza. Adam Hecarim'i dalga geçerek kesiyor. Damage'i yetmiyor Hecarim'in kesmeye. Voli'yi de kesiyorsa tamam yani. Tamam Voli tam yarıcan attığını gördüm minimap'ten. Ama kaçtı Voli. Ya Lux küçük minyonumu çaldı benim ya. Küçük kurdumu çaldı. Lux ultisiyle küçük kurdumu çaldı. Şu an ayar oldum. Lux'ta kurulduk yoktan yere, iyi mi dostlar? Yani jungle'ıma dokunanı hiç sevmem biliyorsunuz. Takım arkadaşım veya değil.
Kalbimden söküp atacağım.
<clears throat> Evet. Yo, mid'de çok kötü fight verdi. Çok kötü shutdown'lar verildi. Jhin vermişti. Maokai ile Yone de verdi üstüne.
Şafağın olacak.
Tamam şöyle. Şöyle ulti. Abi nasıl yetişmedi menzile ya? Menzili nasıl girmedi onun? Gel biz de bunu keseriz. Abi Lux geldi bir de. Aman aman. Kill alamıyoruz dostlar. Takım toplu şekilde afalladık bu arada. Hem bizimkileri hepsi topluca shutdown verdi. Ondan önce biz de verdik. Evet Voli ne yapıyorsun ya? Beni mi keseceksin? Evet kesecekmiş dostlar. Kaçalım buradan. Lux Q tuttuğu an ölürüm. Lux Q tuttuğu an ölürüm. Abi çok kötü ya. Beyler ayağım, elimiz ayağımız sakatlandı. Bakın böyle kuleye değil de fight oynarsak olacaklar bunlar işte. Adamlar gold'umuza yetişti. Skorun yirmi yediye dokuz olmasının hiçbir önemi yok. Ya o kadar da yetişmediler ama. Evet Akali. Akali girecek mi gerçekten oraya? Kesti mi bu arada? Abi çok güzel kesti ha. Geldi vurdu ultisiyle çıktı. Ignite'ı da yoldayken bıraktı gördüğüm kadarıyla. Gayet kaliteli bir giriş çıkıştı Akali'den. Bravo. Mid'de Jhin ölüyor mu? E, Jhin, Jhin de otobana bağladı dostlar. Bu çocuk bundan sonra sürekli ölecek. Şimdi Maokai de ölüyor mid'de zaten onu da kurtaracak kimse yok. Arkadaşlar takımca içimizden geçiyor adamlar şu anda. Gerçekten bu elolarda çok dikkat edilmesi gerekiyor bazı şeylere. Şöyle hemen Tris'i alalım buradan. Ultiyi de açacağım garanti olması için. Ya o orada kaçacak bir yerin yok ya. Yok yok o kadar da değil. O kadar da değil hocam. Evet flash'ımızı güzel attık. Bunu da kesebiliriz şimdi. Gel bakalım. Bu şekilde Riven'ın gücünü doğru kullanırsak zaten bize oyunu kazandıracak dostlar. Hecarim'i de kesmeyi başardık. Yone'ye bravo diyoruz. Anti-heal'ımızı alalım artık. Çünkü Hecarim W açtığında hasar atamayacağız adama böyle olursa. Ejder'i yine Yone alıyor. İlk ejderi de o almıştı. Maşallah jungle'a geçseydin kardeşim. Zaten jungle gibi oynuyorsun oyunu.
Savaşmak benim kaderim.
Güzel yani. Benim işime <laughs> gelir. Burada arkadaşlar fight kazanıp Nash bakalım ya. Ben bu maçı kazanmak istiyorum açıkçası.
Bu arada arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim, bu videoda like istemedim ama ee, abone istiyorum arkadaşlar, özellikle like ve abonelik. Çünkü arkadaşlar otuz bin aboneye çok az kaldı. Hemen bu yolda seri bir rush atalım abi. Çok farklı içerikler de sizlere bekliyor. Dün de zaten biliyorsunuz bilgi yarışmamız vardı. Gayet güzel içerikti. Daha beğendiyseniz daha güzelleri de gelir. Yorumlarda da böyle görüşlerinizi yazıyorsunuz. Onlara göre zaten içeriklerimi hazırlıyorum dostlar. Aa, bu arada smite'ını attı, onu çalarım. Çalarım. Çok güzel. Çaldım. Girdim ve uç menzilden smite attım. Şu an ne kadar tilt olduğunu tahmin edemiyorum ama yani rakip takım böyle jungle'ına girip çıkabilirken smite'ı en başta atmayacaksın dostum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Adamlar jungle'ınıza giriyorsa smite'ı en başta atma. Yani orada hızlıca bitireyim diye düşünüyor ama en başta atmasıyla en sonda atması arasında herhangi bir hız farkı yok. Evet, Akali de düştü. Akali de buraya kadar verdi. Bayağı kötü ilerliyoruz ya. Hemen telafi gaming yapacağız burada. Ay, bir an ölümle burun buruna geldim. Ben diğer tarafa doğru gideceğim. Diğer taraftan dolaşacağım. Bu arada bura güzel pozisyon. Bura seveceğimiz pozisyonlardan. Ah be, ultim yetişmedi. Ultimle alacaktım onu ama. Güzel. Şimdi Nash'e girebiliriz aslında ya. Artık girelim bence. Yoksa oyunu kaybedeceğiz. Böyle saçma saçma gidip bizim çocuklar fight diyor artık. İki duş kulede gitti. Arkadaşlar inhibitörü de Nash'ten sonra deneyin. Nash'ten önce denemeniz pek kolay değil. Ta adamın base'ine yürüyorsunuz sonuçta. Evet, bunu çaldırmamamız gerekiyor. Jhin buraya da vur biraz. Tam bunu, buna burada çok güzel. Smite çok erken attı. Çok güzel. Hecarim kill'ini de almayı başardık. Şimdi reset atalım ve Nash ile birlikte arkadaşlar rakip takımın içinden geçebiliriz. Cıva almaya dikkat ediyoruz burada. Cıva almazsak sıkıntı yaşarız hacı abiler. Thresh var, Lux var. Yani Hecarim üzerimize ultiyle atıp korkut atabiliyor. Bayağı bir şeyleri var anlayacağınız. O yüzden iki on dört mü? on dört defa nasıl öldüm voley? Gerçekten adam arabacı minyona dönmüş. Minyon zaten on üç on dört defa ölüyor bir maçta. Ya koridora o kadar gidebiliyor çünkü. Vay be. Neyse üç inhibitör yapalım, oyunu kapatmaya çalışalım dostlar. Ben bu oyunu kaybetmek istemiyorum. elli beş puana ulaşacağız çünkü maçı yenersek. Şöyle ulti açtım. Şöyle bir Eka'ya. Çok güzel W flash. İki kişiyi aynı anda tuttuk. Hemen buradan çıkalım. Bayağı low cana düştük. Şöyle rakip takımda biraz oynayacağız burada. Şöyle biz oyalarken adamları bizim çocuklar bitirsin. Güzel bir Q flash denemesiydi bu arada. Çok güzel bir Q flash denemesiydi. Artık oyunun bitiş noktasına geldik dostlar. <coughs> Hasara, M V P'ye, rünlere, build'e baktıktan sonra da videoyu kapatalım. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Evet, elli beş puana ulaşmayı başardık. Düşmüştük bayağı. Evet, M V P Jhin aldı. Bayağı güzel vurdu. Muhtemelen hasarda da görürüz zaten. Bizi de Gold'da da geçmiş. Bayağı fazla kill aldı. Çünkü otuz bir K, ondan sonra yirmi iki buçuk K vurmuş dostlar. Güzel hasar. Rünler de bu şekilde. Görüşmek üzere dostlar.